Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Nihayetinde artık Sağlık Bakanlığı sekiz bin işçi alımı kura çekimi ile ilgili bilgileri ele almış olacağız. Bugün itibariyle üç Nisan iki bin yirmi dört saat on otuzda Bilgi Yıldızı YouTube kanalı üzerinden canlı olarak size aktarılmış olacaktır. Birazdan yayının detaylarını zaten artık Bilgi Yıldızı YouTube, yani bu kanalda sizlere aktarmış olacağımızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kura çekimi ile ilgili bütün kısımları da aynı şekilde yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla tüm detaylara erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü dün itibariyle duyurular kısmında iki Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle duyurular kısmında bilgileri aktarmış oldu. Dediğim gibi onun da yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Yapacağınız iş ve işlemler nelerdir? İsim listesi, kura sonuçları, diğer bütün detaylar veya farklı alımlar, ilanlar, elimizden geldiği kadarıyla bütün süreci ele almaya gayret göstereceğiz. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığı sadece bir ilandır. Bunun haricinde yüzlerce atama olacaktır. İşçi alımlarının hepsinde şansınızı denemeye devam edin. Birkaç ilan daha var. Onların da bilgisini bugün veya yarın sizlere aktarmış olurum arkadaşlar. Evet, kura çekimi dediğimiz gibi saat on otuz itibariyle sizlerin karşısına Bilgi Yıldızı kanalında çıkmış olacaktır. Saat yirmiden itibaren de, ki sonuç ile ilgili kısımları da ayrı bir videoda ayıracağım arkadaşlar. Saat yirmiden itibaren de aynı gün içerisinde sizler yine işçi alımının sonuçlarına Sağlık Bakanlığı resmi hesabı üzerinden ulaşım sağlayacaksınız. Dediğim gibi hepsini adım adım farklı videolarda anlatarak sizlere daha iyi bir şekilde yol haritası çizmiş olacağız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah atandı haberinizi alırsınız. Bayrama girmeden önce inşallah atandı haberinizi alırsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Sağa sola çok kulak itibar etmeyin. Sadece sonucunuza odaklanın. İnşallah sonucunuz olumlu sonuçlandığı takdirde işinize başlamış olacaksınız. Herhangi bir şekilde mülakat olmayacaktır. Doğrudan bir atamadır. Diğer detayları da farklı videoda ele alacağız, ele alacağız arkadaşlar. Şu an için canlı yayının saatini sizlere aktarmış olayım bu şekilde. Birazdan da zaten kendi kanalımızda da hazırlığını yapıp sizlere sunmuş olacağız. Dediğim gibi kanala abone olarak diğer bütün süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah atandı haberinizi alırız. Hoşça kalın.